İyi geceler, iyi akşamlar.
Alo.
Alo.
Ee, sesiniz az geliyor ama e, selamünaleyküm.
Ben sizi duyabiliyorum. Ee, buyurun.
Evet. Bu e, daha önceden bu kalp damar tıkanıklığı için e, babamın problemi vardı. Damarlarında e, sigara içmeden ve alkol içmeden dolayı daralma söz konusuydu.
Hı. Hı hı.
Geçenki programlarda e, aldık. Raporlarda e, yaklaşık bir buçuk ay gibi kullanımda yüzde altmıştan yüzde otuza gerileme bir durum oldu.
E, güzel.
Baya, bayağı bir iyi oldu. Hocam ben teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca bu e, cinsel fonksiyon bozukluğu ile ilgili ürün de yanında temin etmiştik, almıştık. Onun için de ayrıca e, buradan erkek izleyiciler varsa onlara da e, bilgileri olsun. Yani güzeldi, memnun kaldık. Onun için bir teşekkür etmek bir vazife gibi düşündük hocama ayrıca.
Anladım.
Buradan söylemek istiyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Geçtiğimiz yaptığımız programlarda takip edip sizden ürün almışlar.
Sağ olun, teşekkür ederim. Evet.
Ee, yüzde altmıştan yüzde otuz orada bir şey de verdi, bir bilgi de verdi.
Evet.
En azından bir fayda görmüşler. İyi akşamlar.
Evet, çok. Şimdi bu o bu ayrı bir konu. Alıç, bu bildiğimiz dağlarda yetişen alıçtan farklı. Meyvesi küçük, kızardığı zaman bu yeşil henüz alıç.
Hı hı.
Meyvesinin içi çekirdek dolu.
Hı hı.
Meyvesi yenmez. İçi hep çekirdek dolu. Bir meyvesi yenen alıç var, bir de yenmeyen. Türkiye'de doksan çeşit alıç yetişir. Bu loplu alıç, yaprakları kertikli olduğu için buna kertikli alıç denir. İki tür doksan çeşit alıçtan sadece loplu alıç ve kertikli alıç tıbbi maksatla kullanılır.
Hı hı.
Ve yüzde elli yaprak, yüzde elli çiçeğinin ekstraktı olması gerekir. Rastgele ekstrakt olmaz.
Hı hı.
Meyvesi zaten kullanılmaz. Yani kullanılır da etkilidir. Etkisi çok az. Bunun birleşimindeki flavonitler kalp damar rahatsızlıklarına karşı dünyada en etkili bitkidir. Klinik araştırması var.
Hı. Oraya da gelelim hocam. Ben soruyu sorayım. Siz yine e, bildiğinizi e, aktarmaya çalışın. Kalp damar rahatsızlıkları çok e, ön planda. Bununla ilgili çok ilaç da yapılıyor. Kalp damar rahatsızlıkları ile ilgili elimizde, elinizde neler var, neler tavsiye edebilirsiniz? Az önce bir şeyler söylediniz ama bir telefon daha alalım ondan sonra.
Aha.
İyi akşamlar, iyi geceler.
Tamam.
Alo.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar beyefendi.
Buyurun, sorunuzu alalım.
Ee, biz e, eşimin e, kalp damarlarında e, daralma vardı. Onun için hangi ilacı tavsiye edersiniz ve nereden temin edebiliriz onu öğrenebilir miyim?
Peki dinleyin. Ee, Herbalist e, İbrahim Bey size cevap verecek. Hem hanımefendiye cevap verin.
Evet.
Eşimin e, kalp damarları ile ilgili sıkıntısı var, daralma var.
Evet.
Ee, bununla ilgili de yüzlerce, binlerce sıkıntılı insan olduğunu biliyoruz.
Evet.
Hem hanımefendiye cevap olsun hem de soruma cevap olsun.
Evet. Şimdi bu alıcın
Kalp damar rahatsızlıkları ile ilgili neler önereceksiniz?
Alo. Alo.
Efendim?
Ee, bir de ben kendim için e, yani şikayetimi söyleyeyim. Hiç halim yok. Halsizlik için var mıdır acaba bir ilacınız?
Peki bir de ekstra halsizlik için, halsizlik için söyledi herhalde.
halsizlik için, evet.
Önce şu kalp damarla ilgili buyurun.
Evet. Şimdi normal olarak alıç kalp damar için dünyada en etkili bitki.
Şu el,
Tansiyona iyi gelir, kolesterole iyi gelir, lipide iyi gelir. Almanya'da yapılan klinik araştırmada kalp damar rahatsızlığı olan üç bin altı yüz altmış dört hasta üzerinde klinik araştırması yapılmıştır ve damarları açtığı belgelenmiştir. Bu konuda benim yazmış olduğum bu kitapta ayrıntılı bilgi var.